Bu yaz oldukça iyi bir turizm sezonu bizi bekliyor. Şu an ilk veriler gerçekten çok iyi. Özellikle İngiltere, Avrupa'dan Ege'ye, Marmaris'e ciddi bir talep var. E, bitmek üzere, birçok otelde bitti erken rezervasyon. Yararlarını görüyoruz. Bütün hesaplamalarımızı bunlara göre yapıyoruz. Tatilciler için de erken davranarak daha uygun fiyata tatil alma şansları oluyor. E, Ramazan bayramı, e, bayram tatili diyeyim genel olarak söylediğimiz zaman e, bu sene doğru zamanda uzatıldı. E, tabii ciddi bir hareket var. Tatilciler şuna inanıyorlar, düşünüyorlar. Ege e, Nisan'da soğuktur, denize girilmez. Muhteşem hava, her şey bekliyor.
Bu sene biliyorsunuz son iki üç yıldır biz pandemiyle beraber e, sezonu daha erken açıyoruz Dalaman bölgesi olarak ve Marmaris bölgesi olarak daha geç kapatıyoruz. Bu yılda on üç Mart'ta İngiliz uçaklarıyla Dalaman bölgesine misafir almaya başladık. Bu son yılların en erken açılışı oldu. Geçen yılda zannedersem on yedi on sekiz Mart itibariyle başlamıştık. Ve ayın yirmi beşi itibariyle e, uçuşların Dalaman bölgesine artması dolayısıyla otellerimizde yaklaşık doluluk oranları yüzde altmış yüzde yetmiş seviyelerine gelmiş durumda. E, biliyorsunuz devamında da önümüzdeki hafta ayın onunda e, bayramımız var. Bayramda da e, bu dokuz günlük ara tatil açıklanmadan önce e, bir rezervasyon akışımız e, olağan vardı zaten ama dokuz güne çıkmasıyla beraber orada da iç pazarda ciddi bir rezervasyon hareketliliği oldu. Ee, örneğin bizim iki otelimiz var Marmaris'te. İkisi de şu anda bayram itibariyle dolu durumda. Şu anda e, çevre otellerde gerek Dalaman gerekse Marmaris'te doluluklar bayram itibariyle yaklaşık yüzde yetmiş beş yüzde seksen seviyelerine gelmiş durumda. E, bu da biz otelcileri e, tatil süresinde uzun olmasından dolayı sevindirdi. Ciddi bir doluluğa ulaştık. İnşallah sezonun devamında da e, planlanan gibi özellikle yurt dışından aldığımız misafir konusunda e, iki bin yirmi dört turizm hedeflerimizde işte onu da tekrar hatırlatmak gerekirse altmış milyon turist, altmış milyar dolar gibi turizm geliri hedefliyoruz Turizm Bakanlığımızın e, planlamış olduğu.
Yani vatandaşlar, yani tatilciler, yerli ve yabancı tatilciler Erken rezervasyondan yararlandılar mı?
E, tabii ki aslında şöyle, onu ikiye ayırmak lazım. Bir bizim iç pazarla alakalı, kendi misafirlerimiz, kendi ülke misafirlerimizle alakalı, bir de yabancı misafirlerimizle alakalı, özellikle İngiltere ve Avrupa'da. Şimdi İngiltere, Avrupa'da pandemiyle beraber tabii ne yazık ki işte uçuş açıldı, kapandı vesaire gibi problemlerden dolayı, e, bir iki yıl, iki hatta, e, bitti, pandemi bittikten sonraki üçüncü yılında da yani, e, kontrollü hareket etti ama, e, bu yıl itibariyle artık o alışılagelmiş, yani iki bin on dörtten iki bin on dokuza kadar olan, e, süreçte, e, biz normal şartlarda otuz bir Mart, en geç otuz Nisan itibariyle otellerimizdeki doluluk oranlarının yüzde kırkın üstüne, hatta yüzde elli seviyelerinin üstüne, e, çıkmasını planlardık ve o noktada rezervasyon alırdık. iki bin yirmi üç bu yıl itibariyle bu İngiltere ve Avrupa'da o tekrar, e, toparladık ve bu gelmiş durumda. E, iç pazarla alakalı da artık misafirlerimiz ciddi şekilde özellikle bu pandemiyle beraber bilinçlendi ve erken rezervasyonla gerek indirimlerden gerekse, e, ödeme seçenekleri, yani altı taksit, dokuz taksit gibi seçeneklerden faydalanmak amacıyla, e, bu algı oluştu. Onlar da yapıyorlar. Ama buradan da, e, şunun bilgisini vermek lazım. E, bu otuz Nisan itibariyle erken rezervasyon son dönemi, hala rezervasyonu yaptırmamış olan misafirlerimiz için de bir an önce bu ay içerisinde, e, iki bin yirmi dört yaz tatili için rezervasyonlarını yaptırmalarını, e, bilgisini vermek gerekiyor.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Önümüz bayram, dokuz günlük bir bayram tatili var. Bu tabii ki olumlu olarak yansıyacak iç pazara. Bir de havaların çok güzel gitmesi. Umarım bayramda da bu şekilde devam eder. Bir yoğunluk e, göreceğiz iç e, pazar açısından e, bayramda. Tabii erken rezervasyon e, kıştan beri e, erken rezervasyon başladı zaten. Onda bir e, sıkıntı yok. Erken rezervasyonun amacı e, hem uygun fiyatlarla e, turlarını, paketlerini e, alabiliyorlar. Hem de istedikleri tarihlere rezervasyonları yaptırabiliyorlar. Yoğunluk e, yaşamalar açısından bu e, olumlu. Turizm Marmaris'te bu sene beklediğimiz e, oranların üzerinde olacak gibi görünüyor. Eğer herhangi bir aksilik çıkmazsa. Zaten Mart ayının başı itibariyle e, <clears throat> Birleşik Krallık'tan uçaklar inmeye başladı. Özellikle İngiliz e, pazarı ciddi anlamda e, bir yoğunluk yaşatacak e, Marmaris'e. E, Şu anda Marmaris'te sezon başladı. E, Mayıs ayı itibariyle çoğalarak devam edecek. Haziran itibariyle yüksek sezon Ekim'in on beşine kadar, Ekim'in sonuna kadar devam eder ama Kasım sonuna kadar da yine sezonumuz devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü son uçuşlar Kasım sonuna kadar. Özellikle yerli açısından, yani iç pazar açısından, Türk turistler açısından şu uyarıyı da yapmak durumundayım. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi birçok vatandaşımız internet üzerinden alabiliyor şeyini, turlarını veya paketlerini, paket turlarını. Bunda özellikle acentalarının, aldığı acentanın Turizm Bakanlığı ve TÜRSAB belgeli olmasına dikkat etmeleri gerekme, gerekmekte. Bazen sahte belge, sahte numara da kullanıyorlar. O nedenle onun e, mutlaka telefonu vardır orada. Telefonla arayıp veya e, Bulunduğu bölgedeki TÜRSAB'ı arayıp, bölge temsil kurulunu arayıp bunun sağlamlığını e, araştırmaları gerekmektedir. E, aynı şey otel açısından da e, geçerli. Para vermeden önce öncelikle araştırsınlar çünkü çok e, sayıda şu ana kadar geçtiğimiz yıllarda siz de biliyorsunuz sahtekarlıklar döndü.